Azıcık daha tanzik ver. Tanzik ver, tanzik. Azıcık tanziği aç. Tamam.
Bak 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 bak. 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 Tamam.
Sen arabaya gel.
Hemen kalk.
Devam et.
Bilecik Belediyesi ve Tarım İl Müdürlüğü ekiplerince Bilecik Stadyumunda park ve bahçelerde kene ilaçlaması yaparak halkımızın daha bilinçli spor yapması, sağlıklı bir spor yapması, kenelerden korunması amacıyla ilaçlamamızı sürdürmekteyiz.
Evet. E, bu ilaçlamayı e, mahalle aralarında e, da devam ettiriyor musunuz?
Bu ilaçlama e, mahalle aralarında e, sinekle beraber kene ilaçlaması da devam etmektedir.